Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, Efendimizin himmetiyle bu saatte 11.30'da bir kez daha bir zikir sohbetinde beraberiz inşallah. Yani internet haberde okuduğum, siz de görmüşsünüzdür, paylaşım yaptık. Amerika, Yunan, Fransız, İsrail, tabi bunların içinde Alman, İngiliz de vardır aslında. Yani 100 sene olduğu gibi, 100 sene önce olduğu gibi nasıl Osmanlı'yı parçalamak için içimizdeki hainlerle bizdenmiş gibi görüken, yani beyaz pirinç içindeki beyaz taşlar gibi Osmanlı'yı, Müslüman Türkleri yıkıp kurdukları laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ne kendi kurdukları Türkiye Atatürk'ün torunları saldırmak üzere hazırlanmışlar. Gökçeada'yı, yani Amerika'nın Dışişleri Bakanı'yla Yunanistan Dışişleri Bakanı bir resim çektiriyorlar ve arkasında Türkiye'nin resmi var. Bozcaada'yı, Gökçeada'yı Yunanistan'ın sınırları içerisinde gösteriyorlar. Ve Türkiye orada tatbikat yapıyor yani şu anda. Yani 3. Dünya Savaşı her an çıkabilir. Yani 100 sene önce nasıl Fransız, Amerika, Almanya, aslında Almanya bizden değil yani, olmadı hiçbir zaman. Çünkü bir karış toprak kaybetmedi. Sadece bizdenmiş gibi göründü. Bizim yenilmemize sebep oldu. Bizi savaşa soktu Osmanlı. 15 milyon, 18 milyon metrekare toprağa gitmesine sebep oldular. Şimdi baktılar ki komaya yatırdıkları İslam, Müslüman, Türk Erdoğan'ın öncülüğünde yeniden uyandı. Ben Müslümanım dedi. Ben de varım dedi. Ben atam İbrahim, atam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini yaşayacağım dedi. Ayasofya'yı ibadete açtı. Bunlar ne yaptı? Doğu Akdeniz'de şımardılar. Türkiye derhal Türkiye Cumhuriyetleri ile birlikte birlik, Türk Birliği'ni ve İslam Birliği'ni kurmak zorunda. Onlar müttefik diye ne diyorlar? Sözde müttefik. 65 yıldır Avrupa'nın peşinde koşturup bizi oyaladılar. Yani dünyada arabalar yapılırken Japonya, Toyota, Almanya, BMW'ler, Mercedes yapılırken biz de Yahudi şapkası için, İngiliz'in boklu şapkası için Yüz binlerce alimimizi astılar, kıtır kıtır kestiler. Uyan Türkiye'm, uyan Müslüman Türkiye'm. Atatürk hiçbir zaman bizden yana olmadı. Aha görüyorsunuz yani İngiliz'in bir kötü askerin karşısında şapkası önünde böyle hazır oldu, böyle eziş büzüş duruyor. Yani Ecevit'in aynı şeyde Clinton'un karşısında durduğu gibi böyle eziş büzüş duruyor. Emrinizdeyim efendim. İşte laikliği getirdim, İslam'ı kaldırdım. 800 bin tane İslam alimini astım. Cuma'nın yerine pazarı tatil yaptım. Arapçayı kaldırdım, İslam'ı kaldırdım, laikliği berkittim kendi diyor yani laikliği berkitmek için diyor. Yahudi iş adamlarını zengin diyor. Nedir bir şapkadan yani şapka fabrikası kuruyorlar. Çünkü almayanı asıyorlar, kesiyorlar. Oo diyorlar ya bizimkiler. Kandırmışlar. Atatürk olmasa adımız Hans olacakmış, George olacakmış. Atatürk'ümüz gavurlardan kurtarmış. Hangi gavurdan kurtardıysa. Önce kendi gavurdan, kendi gavurundan kurtarsın bizi. Neyse. Yani Türk milleti uyanıyor. Yani 3. Dünya Savaşı her an çıkabilir. Ve Türkiye'de Osmanlı'nın 10 gücünde olacak yani. 10 gücünde. İlk UFO'yu da Türkler yapacak, Türkler. Son savaşta biz kazanacağız inşallah. Aha Doğu Akdeniz'de birleştiler yani. Amerika dünyanın süper gücü ama götü titriyor, götü Türkiye'den. Fransa'nın yine öyle, İngiliz'in öyle, İsrail'in öyle. Hepsi birleştiler orada. Selanik bizim ya, Selanik, Trakya, Doğu Trakya bizim ya. Musul, Kerkük bizim ya. Tek kurşun atmadan Atatürk verdi onlara lazım onda. Neymiş padişah satmış. Padişah yok ya 1909'da Abdülhamit'e darbe yapan askerlerin başında Ermeni çetecilere Osmanlı asker kıyafeti giydirip aynı 15 Temmuz'da FETÖ'cülerin yaptığı gibi ismine de hareket orduları adı altında verdiler. Yani Abdülhamit'i döve döve yüzüne yumruklar vurarak ya yüzü kan bera içerisindedir Abdülhamit'in ya. Ne diyor Abdülhamit? Yani buraya gelen 150 askerin hareket ordusu içinde bir tane Türk yok da ona yanarım diyor. Yani Türklük adına diyor. Adına da Türk veriyorlar ya. Türk diyorlar, Türk. Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu başına gelen kim? Ermeni, Yahudi bilmem ne. Türkiye Türklerin de diyorlar. Halbuki Türklerin değil. Ya Yahudinin, ya İngiliz'in, ya Amerikan'ın. Parasını onlar yiyor, kaymağını onlar yiyor, yeraltı kaynak, yerüstü kaynak. Biz de burada Hollandalarda, Avrupalarda sürünüyoruz. Gavurların ağzının kokusunu çekiyoruz.
Bizim paramızda, Türkiye'nin parasını onlar yiyor. Ama uyandı. Türkiye, Müslüman Türkiye Erdoğan önderliğinde uyandı. Üçüncü Dünya Savaşı. Zaten Efendimiz de Mehdi Resul Aleyhisselam da ne demişti? Türkiye Yunanistan'la önce savaşa girdirecekler. Tüm dünya Illuminati, yani Avrupa Illuminati'nin altında, kontrol altında. Amerika yine öyle. Ama bir İslam Birliği mutlaka kurulacak, yani kurulmak zorunda. Türkiye Cumhuriyetleriyle birleş, kurban oldum ya. Git ya. 65 senedir Avrupa'nın arkasına düşün. Dostum dediğin, müttefik dediğin adamlar sana karşı tır tır PKK'ya, MK'ya silah veriyorlar. Aha Doğu Akdeniz'de hepsi birlik oldu. Sana karşı sen daha diyor müttefikim diyor. Kendine müttefik bul ya. Git Pakistan al, Azerbaycan al, Türkmenistan al, Kırgızistan al. Onlar da bir birlik yap en azından ya. Yani dostunuzu düşmanınızı ayırt edin yani. Ayırt edin. Ayırt edin. Ataput ve putçular bu ülkenin dostu değil, dostu değil. Onlar sahte kahramanlar. Aynı 15 Temmuz gibi onların kahramanlığı. 15 Temmuz'dakiler kim ise Ataputçular da aynı. Asala neyse bak 100 sene önceki şey aynıysa şimdiki aynı bak Doğu Akdeniz'de. Aynı dikildi karşımıza. Hadi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Her şey çok güzel olacak inşallah.